Ağzımdan geç. Günaydın, günaydın. Ben aksiyonlu bir Kozluk macerasından sonra Batman'a gelmiş ki Batman'da arkadaşımla buluştum. Onunla güzel bir dinlendim. Hiçbir şey çekmedim. Elime kamerayı da almadım çünkü aylardır elime kamera. Aleykümselam. Öyle olunca Batman dün var ya iki buçuk ay sonra fast food yedim. Pizza yedim lan. Pizza. Artık otlu peynir yemekten, bal yemekten, tandır ekmeği yemekten mahvolmuş ki. Pizzaya Domino's yedim, mükemmeldi. <laughs> Çok özlemişim ya. Sonuç olarak Batman'da yapacak bir şey olmadığı için ve daha önce merkeze geldiğim için ve sizlere şehir merkezinde bir şey çekmediğim için, çekmeyi istemediğim için ne anlatmış ki ya bilmiyor ki. Daha afyonum patlamadı yani. Sonuç olarak Hasankeyf ayrımındayım. Hasankeyf gidiyorum şimdi inşallah. Bakalım saat oldu on iki. Bakalım göreceğiz bugün neler yaşayacağız. Aksiyon istemiyor ki. İstiyorum. Aksiyon, aksiyon, aksiyon. Tekrardan selamlar, sağ olsun. Erkan abi aldı beni. Çok birkaç dakika falan bekledim. Kendisi de buralıymış, Kozlukluymuş hatta. Biliyorsunuz aksiyon yerinden. Şimdi sağ olsun Hasankeyf'e doğru gidiyoruz. Abi toplam bir kırk kilometre falan yolumuz var herhalde.
otuz otuz beş kilometre.
Evet. Şimdi maalesef o mahvedilmiş Hasankeyf'i bir de mahvedilmiş halini görelim. Ve tekrardan selamlar. Geldim ben Hasankeyf'e. Böyle bir saatlik falan işim vardı, telefon görüşmesi falan. Onları hallettim. Şu an böyle yeni Hasankeyf denen yerdeyim. Çantamda sağ olsun markete bıraktım. İnanır mısınız? O kadar ülkeye gittim. Burası bana bir türlü nasip olmadı. İlk defa geliyorum maalesef ki. Bir kere Batman'da, bir kere Diyarbakır'da niyetlendiydik. İkisinde de aksilik çıktıydı. Gelemediydik. Bugüne nasipmiş ama maalesef ki biliyorsunuz eski Hasankeyf yok. Yani eskisini de görmedim ama fotoğraflardan falan bildiğim kadarıyla. Şu an böyle Yeni Çarşısı'na denen İlçe Emniyet Hükümet Konağı'nın buradayım. Burada full böyle şurada aşağıda binalar, burada evler falan, her yere evler yapılmış, griler, e, gri gri böyle TOKİ evleri falan, artık ne diyeyim, değişik stilde evler yapılmış ve her şey taşınmış. Hasankeyf Köprüsü biliyorsunuz ki tamamıyla sular altına kalmış, mağaralar falan. O yüzden şimdi oralara gideceğim, bakalım nasıl taşındı, ne taşındı, türbeler falan taşınmış. Hep beraber göreceğiz. Şimdi böyle inşaatlar falan burada hiç bitmiyor zaten. Burası full. Full böyle habire inşaatlar falan çalışıyormuş, evler mevler falan yapılıyormuş. Bakalım şimdi aşağı o türbelerin oraya, suyun köprünün oraya falan gidelim bakalım. Buralar böyle full inşaat, full TOKİ. Kaç tane inşaat geçtim göremezsiniz. Yani bura Hasankeyf değil artık, Hasankeyfsiz zaten de. Burası şey olsun, Hasan İnşaat ya da Keyfi İnşaat. Yazık günah ya, her yer. Yani eski halini canlı gözlemi görmüyorum ama fotoğraflar, insanların anlattığı yaşam hayatı falan Böyle bir şey yok ya maalesef ki. Daha da daha da yapıyorlar. Yapın abim, daha devam. Daha evleri, arkada kalan evler var. İlerideki evler falan da göstereceğim. Hayat bitmiş burada zaten. Önceden videolar falan yüzüğüm insan ne kadar aktifmiş şu an, hem pandemi bir de pandemiden önce de zaten bu haliyle bu eski yapıtlar falan hepsi sular altında, köprü falan kaldığı için haliyle eski ilgisini de görmüyor insanlardan. O yüzden bir de buranın sıkıntısı ekonomiye nasıl yansımış? Şimdi haliyle hem burada esnaf kan alıyor zaten buranın popülaritesi kaybolduğu için, bir de buradaki insanların evlerini alıp onlara para verdikleri için ve iyi paralar vermişler yani. O yüzden insanlar da tabii buradan göçmüşler filan ve Batman'da falan ev alınca haliyle buradaki insanlar oraya taşınınca ve güzel parayla taşınınca bu sefer merkezdeki evler de artmış. Yani ilginç bir kazanç olmuş ve bir anda buranın göçen insanlar ekonomiyi bir anda ters takla attırmış. O yüzden insanlar bundan çok müzdarip. İnsanların anlattıkları bu. Benim bildiğim bir şey değil yani, ya da benim uydurduğum bir şey. Normalde biliyorsunuz uyduruyorum ama öyle bir şey yapmıyorum şu an. Şöyle Konak Kafe, Hasankeyf Kasabı falan buralarda böyle yeni çarşılar sanırım, yeni yapıtlardan. Her şey yeni herhalde sanırım. Şu an böyle İmam Abdullah Zaviyesi'ne geldim. Burası ilk, ilginç bir şekilde taşınmış yani oraylı sistemlerle. Sular altında kalan yerdeymiş. Buralar sular altında kalmasın diye. Çünkü e, İmam Abdullah Hazreti Muhammed'in amcaoğlunun e, oğlu ve kendisi bir savaşta şehit düşmüş. O savaşı tam hatırlamıyorum şu an. Burada böyle. Bunlar şu an nasıl taşındı? İnan hiçbir fikrim yok. Şöyle mezarlar. Peki bu mezarlar tamam taşındı da içindekiler filan, yani bilmiyorum, kemikler filan. Belki kaç bin yıllık, belki kalmamış bile. Bilmiyorum ki kaldı mı kalmadı mı ama şöyle küçüklüğü böyle bu mezarlar e, acaba o dönemler bir böyle yani anıt olsun gibisinden falan mı acaba bu kadar küçük, yoksa çünkü bir insan şeyi yoksa dışı mı bu kadar yapıldı? Türbede o zamanlar böyle mi gömülüyorlardı insanlar, yani altta uzun üstündeki sadece mezar yeri mi böyle, yoksa dediğim gibi bir anıt mı, yoksa hepsi çocuk mu? Gerçekten onun hakkında bir fikrim yok. Şöyle bunun taşı falan ne olmuş bir fikrim yok. Böyle mezar taşlarında falan e, isim yazanı görmedim ama böyle değişik şekilde olan falan var. Şöyle içine girdiğimizde burası öyle bir yer. Keşke boyayı falan alaydınız ya abim oradan.
Böyle bir yer şuradan merdivenle bu buraya çıkılıyor. Buradan da kapısı açık ama buradan şöyle bir, burada böyle bir havuz. Şurada gene böyle bir sürü mezar taşları. Bakalım böyle. Aha, burada. Burası da. Aa, değişik bir ambiyansı var. Ee, ne deniyordu ya bu şeye? Akustik yani, akustik. Gerçekten çok değişik bir akustiği var. Sesin yankı yapıyor. Böyle bir yer. Burada da böyle iki tane hmm, yani ismi ne diyeyim bilmiyorum. Hani böyle abdest alma yerleri falan oluyor ya şeyde, böyle ziyaretlerde, türbelerde. Onun şeklinde kubbe tarzında böyle. Bu sonradan mı yapıldığı, taşındığı mı ama çok yeni duruyor ve taşınmış olacağını düşünmüyorum. Baksanıza gerçekten yani Hasan çok keyifsiz. Çünkü hep baş ağrır ya burada habire inşaat sesi dan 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 dan. Şurası işe, <laughs> şurası işe değil. Şurası ise yeni yapılan Hasankeyf Köprüsü. Bakar mısınız? O kadar köprü su altında kalsın sen. Böyle bir köprü yap. Bak habire çalışmalar. Her yer inşaat, her yer. Her yer yani. İnşaattan asla kopamıyorsunuz. Hiç ayrılamıyorsunuz inşaattan. Şöyle köprü. Şahane ya. Mükemmel değil mi ya? Gerçekten yenisi eskisinden daha iyi olmuş. Ben bu kadar iyi köprü görmedim. Sen dünyanın en güzel köprüsün ya. Sen dünyanın en iyi amaçla yapılmış köprüsün. Mükemmel ya. Kesinlikle. Gurur duyuyorum. Şimdi ise Zeynel Bey türbesine geldim. Bu da taşınmış. Gerçekten helal olsun. Burası da Akkoyunlardan kalma. Ne kadar zamandır yapıldığı bilinmiyor. Akkoyun hükümdarı Uzun Yusuf savaşta ölen oğlu Zeynel için yaptırmış. Helal olsun baba, gör gör millet ona neler yaptırıyor baba. Acil on bin yirmi bin bir şey at baba, para lazım. <laughs> Kapısı içeri kilitli. Şuradan bakalım ne varmış içeride. Şu kadar görünüyor sadece. Bir yüksekliği var tabii ki de. Buradan içi de akustiği baksana. Buradan bile yankı yapıyor içeriye. Şöyle bakalım. Merdivenden çıkalım. Burası da içi böyle, şöyle kamerayı uzatayım, ben göremiyorum. Ben de sizle beraber izleyeceğim şöyle. Oldukça yüksek. Şöyle bakalım, böyle kameraya döndüm, içeride neler varmış. Şurada ne var göremiyorum. Şöyle sadece kamerayla bakıyorum ben de. Şu.
Şöyle çekelim. Burası da taşınmış. Ya Sayın Devletim, Sayın Cumhurbaşkanım. Sağ olun, tamam böyle bir baraj yaptınız. Hadi oldu tamam, on iki bin yıllık tarihi gömdük. Vardır bir bildiğiniz dedik ama tamam eyvallah, bizim imkanımız var demek ki bunu taşımışız. Helal olsun, çalışan yapandan herkese ellerine sağlık. Ama ya çok zor değil ya. Şuraya bir tane tabela koyalım. Buradaki insanlar buranın tarihini bilsin. Bir subliminal mesajı. Okuyup okumalar fark etmez. Belki bir Akkoyunlu'yu duysunlar, tarihi duysunlar ki o zaman altta en azından benim biraz kültür basalım insanlara. E buraya geliyor adam diyor ki la bu neymiş diyor. Ya herkes internet olmayabilir. Herkesin telefonu olmayabilir. Herkes belki rastgele geldi adam. Çekmedi telefonu, şarjı bitti. E buraya geldi diyecek ki ya bu nedir ya? Bu nedir böyle? E bilmiyor ha. Bilmiyor yani. Bunun Akkoyunlardan kalan tek yapıt olduğunu, babanın oğlu için yaptırdım falan bilmiyor. E lütfen, lütfen böyle şeylere, detaylara unutmayalım yani. Bu kadar dedik de umarım tabela falan yoktur. <laughs> Şurada ise şöyle bunlar falan. Bunlar da mı taşındı ya? Oraya gidelim bakalım. Orada. Orası nasıl? Oraya mı taşıdılar lan acaba? Bunlar. Bunlar önceden de vardı, taşındı mı? Bilmiyorum. Eski yapıtlar mı falan. Gerçekten daha önce bilmediğim için, eskisini bilmediğim için taşınıp taşınmadan öncekinde burada ne vardı, bura var mıydı bilmiyorum. Maalesef bura hakkında da bir şey yazmıyor. Sadece internette Zeynel Bey türbesi hakkında biraz şey yazıyor. Burası ise şöyle bir yer. Bakın o bahsettiğim evler. Böyle birer kattan. Umarım görüyorsunuzdur. Gıcık diye yakında gitmiyorum. Şöyle gri gri evler. Hepsi böyle hobbit ev gibi duruyor. Tek katlı yapmışlar. Yani şöyle göstereyim yukarıdan yüzlerce. Bak bura full. Böyle full. Böyle full dönüyor. Full. Vallahi Hasan'ı inşaat. İnşaatı keyif. Helal olsun ya. Mükemmel değil mi? Mükemmel. on iki bin yıllık tarihi. Ya şimdi şöyle bir matematik düşünelim. on iki bin yıllık tarihi nasıl iki yıllık tarihe çeviririz? Canlı yaşıyoruz. Görelim. Devam ki.
Yüreğim elimde, sana bir sırrımı söyleyecektim. Şu mermi içime delmeseydi eğer, seni alıp götürecektim. Beni bul, beni onlara verme.
Ben gerçekten sanki ayan olmuş gibi tabela koy derken boşa demiyordum. Çünkü inanır mısınız bak şu anda orada kalabalık var. Ve her dakika bir insanlar geliyor. Biri böyle yapıyor. Ya bura hapishanedir. Yok ya ne hapishanesi? Bu nedir böyle eski bir camidir. Herkes ne olduğunu, insanlar o kadar çatır çatır fotoğraf çekiliyor. Ne olduğunu adını bilmiyorlar daha. Ne için yapıldığını hiçbir şey bilmiyorlar ve uyduruyorlar. Ya yanlış bilgi, tamamen bilgi kirliliği. İşte bunun önüne geçelim yani. Madem buraya kadar gelmiş insanlar ne güzel kendilerini görmeye gelmişler. <laughs> Ama yani diyelim ki tamam bak burası da şeydir ha yani.
Verin yani bir bilgi. Çok değil ya. Çok değil. Neyse şimdi uf, hava bir sıcak bu arada. Sanırım Allah bile barajın yapılmasını istemiyor ki herhalde. Sıcaklığı basmış. Suyu kurtaracak ki bu maalesef ki yapılmış barajı kurtaracak herhalde bizi, <laughs> bilmiyorum yani. Bakalım şimdi suya doğru devam ki. Burası da işte sular altında kalmış yeni baraj. Bu şu dünyanın en iyi iskelesi. Bu baraj da biliyorsunuz bizi dünyanın en iyi ülkeler arasına yazdıran, ekonomimize can, çiftçiye hayat, esnafa bir ömür, bir ev, araba, her şeyi veren mükemmel barajımız ve mükemmel iskelemiz. Dünyanın en iyi projesi. Şahane ya. Gerçekten etkilenmemek elde değil yani. Barajdan etkilenmiyorsun. Diyorsun ki ulan on iki bin yıllık yeri baraj yapmışsın. Bundan etkileniyorum ben. Helal olsun diyorum. Helal olsun. Mükemmel ya. Şöyle izlemeye doyamıyorsun ha. Öf. Öf yani. Baksana. Şuradan da bir de böyle taş falan yapmışlar. Şahane ya. Mükemmel. Biliyorsunuz burası Türkiye'nin elektrik üretiminin yüzde dört yüzünü. Yani biz yüzde yüzü üretiyoruz. Geri kalan yüzde üç yüzü de öteki ülkelere falan satıyoruz. Somali'ye beş milyar dolar falan yardım yapıyoruz. Bu elektrikle falan. Yapıyoruz yani bir şeyler biliyorsunuz. Dünyanın en iyi barajımız var. Vuhu, vuhu, vuhu. Helal olsun bize. Mükemmeliz. Bu arada bu baraj yapılmadan önceki köprüden falan karşıya geçebiliyormuşuz. Orada mağaralar falan varmış. Taşınan yapıtları gösterdim. Taşınmayanlar var bir de. Taşınamayanlar var. Orada tabii ki de hanlar falan varmış. Biliyorsunuz burası on iki bin yıllık yer ya. Bura... Ulan on iki bin bak. bir değil, iki değil, üç değil, beş değil, dokuz değil, on değil. on bir değil. on iki bin yıl. La burada neler ya adam. Akkoyunlu ya. Akkoyunlu burada gelmiş türbe yapmış ya. Taşımışsınız ondan. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Burada ya baraj çok iyi. Baraj çok iyi ya. Kesinlikle var ya, Türkiye bugün bu kadar gelişmişse bu baraj sayesinde ya. Allah'ım esirgesin ya. Barajımız var kardeşim. Sizin neyiniz var ha? Kahrol Amerika. Barajın var mı lan? Şerefsiz Amerika. Ha? İsrail köpekleri. Barajımız var. Mükemmel ya. İnsan böyle var ya. Biliyorsunuz ben öyle her yerden etkilenmem ha. Ben öyle yani baktım mı böyle derim gelsin. <laughs> Bu neymiş ya derim ama bura. Bura ya babama söyleyeceğim. Bir tane de türbe bana burada yaptırsın böyle. Oğlu için yaptırmış, benimki de yaptırsın. Ama tam bu böyle mükemmel iskeleye, mükemmel manzara yaptırsın ha. Benim adım bundan sonra Hasan Keyf olsun. Hayır, Furkan Keyf olsun. Bundan sonra ben Furkan Keyf'im. <laughs> Allah'ım esirgesin ya. Mükemmel ya. Bakalım. Devam ki. Üf, döner dönmez şuradaki yeni yapılmış köprüyle göz göze geldik. Ya Rabbim. Ya Rabbim. Aşık olmamak elde değil ya.
Ama buraya yani baraj yapılmasına gerçekten hak veriyorum. Çünkü biliyorsunuz yani Türkiye'de güneş yok. Türkiye'de hiç rüzgar esmez. Hiçbir tarafında deniz, göl. Yani elektrik üretecek yani hiçbir yerimiz yok. E biz böyle yani maalesef ki jeopolitik konumuz, mevsim yaşayışımız e yoktur ha. Yani biz garibanız yani. Allah da bizi bu coğrafyaya vermiş. O yüzden biz elektrik üretemiyoruz. O yüzden yani biz ister miyiz? Ha, biz ister miyiz on iki bin yıllık tarihimiz gitsin? Hayır, biz de çok seviyoruz. Ama yok. Güneşimiz yok. Hiç yani güneş paneli falan hiç bilmiyoruz. Rüzgar güller falan. Mümkün değil, onlar gelmemiş ki. Buraya baraj yapılmasını istemeyenlerin kesinlikle Türkiye'yi kıskandıklarını düşünüyorum. Çünkü yani on iki bin yıllık bak Mezopotamya gelmiş, Asurlar, Akkoyunlar, Cartlar, Curtlar herkes gelmiş. Kimse baraj yapamamış. Peki bu kimin aklına geldi? Tabii ki de bizim. Tabii ki de bizim aklımıza geldi. Biz yaptık. Yapamamışlar, kıskanıyorlar abi. Ne güzel barajımız var işte. Şimdi ise ismini bilmediğim şurada bir yer var. Bilin bakalım ne yok. <laughs> Tabelası. Ee, internette falan fotoğrafı da yok. Oranın ne olduğunu bilmiyorum. Ee, orayı taşımışlar. Taşımışlar mı? Taşımışlar olduğunu düşünüyorum. Sonradan biliyorsunuz burada sonradan böyle şeyler yapılmaz. Sonradan buradan sadece böyle teletabilerin yeri değil la. Ne? Hobbitlerin, hobbitlerin. <laughs> Hobbitlerin yeri gibi yer yapmışlar. Bahsettiğim yere geldim ama buranın girişini bulamadım. Ya taşınması yeni bitti ya da daha bitecek falan ama burada yani benim internetten okuduğum kaynaklarda buraya yazmıyor. Ya yeni taşındı. Ama ya yoksa bir tabelacımız, ben gideyim ya şimdi hemen Batman merkezi ya da Midyat'a bir tabelacı getirdim, ben buraya tabela yazdırayım ya. <laughs> Ben gerçekten yazdırayım ya bu. Ben geldim bura kaç yani yüz yıllık. Bilmiyorum ama bura <laughs> nere bilmiyorum yani. Ben mi koyayım buranın? Ne buranın yani kahramanlık yapmasını mı bekleyelim? İsmini hak etsin mi bura? Burası bir cami gibi, bir türbe gibi. Ama bilmiyoruz ha. Gerçekten bak ben geldim. Bana diyecekler ki Furkan, yok sen nereye gördün? Ya vallahi abi gitmişim. Böyle bir yer vardı. Nasıldı ya işte camidir. Ama cami de değil. Eski taştır. Vallahi o da değil. E nedir ya? E buraya bir tabela koyun babam. Zor değil ha. Zor değil, bu kadar inşaat yapmışsın ya. Bak şuraya bak. Çok diye bir demir tabelaya koyacaksın. Yazacaksın ismini, tarihini. Diyeceğiz ki ha lan bura buraymış ya. Aa, o bura mıymış ya? Şimdi hazır böyle tam mükemmel inşaatı da bu dünyanın inşaatını arkama almışken böyle dilime bir şarkı dolandı böyle. Dedim ki ben buraya bir şarkı yazarım falan diye. Ondan sonra dedim bunu hangisini uydurabilirim diye. Ondan sonra dedim ki İbrahim Tatlıses'in Yalnızım. Dostlarım var ya, o yalnızım yalnız o şarkıyı dedim biraz değiştirelim bakayım üstüne ne oynayabiliriz diye. Bu bir kere yalnızım diye değil artık bunu e, inşaatım. Bu artık e, Furkan Tatlıses'in İnşaatım şarkısı olsun. Şimdi şarkı sözlerini açtım böyle. Mesela neymiş? Çekmediğim dertle çile kalmadı. Feryatsız günüm gecem olmadı. Okey.
Yıkılmadık yerim, evim kalmadı. İnşaatsız gündüzüm, gecem olmadı. İyi, öteki de aynı paragraf olduğu için onu kafanıza uydurun. Ağlamadık sokak köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım yalnız. Ee, su altında kalmadık, yerler kalmadı. İnşaatım dostlarım, inşaatım inşaat. Su altında kalmadık, yerler kalmadı. İnşaatım dostlarım, inşaat inşaat. Neymiş? O eski halimden eser yok şimdi. O eski keyfinden eser yok şimdi. İnşaat içinde taş toprağım şimdi. O eski keyfinden eser yok şimdi. Sular altında yorgunum şimdi. Oğlum ben yazıyorum buna, uydururum. Neymiş? Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlar, yalnızım yalnız. Su da aynı. Bu da hep tekrarlıyor ya. E, tutun kollarımdan düşerim şimdi, nasıl yapalım? Bunu o zaman suya gönderme yapalım. Tutun kollarımdan boğulurum şimdi. İnşaatım dostlarım, inşaatım inşaat. Öteki bu da aynıymış. Neler gördüm, neler geldi başıma. Düşe kalka geldim ben bu yaşıma. Hmm, neler gördüm, neler geldim. Onu nasıl yapabilirim? Neler gördüğünü. Ee, ne uygarlıklar mı diyelim, ne yapalım? Ne kabile mi diyelim? Ee, kabile, kızılır. Oh, he. Öyle bir <laughs> ne diyorum ya ben? Ee, neler gördüm, neler geldi başıma. Ee, düşe kalka geldim bu yaşıma. Bunu nasıl uyduralım? Neler gördüm, neler geldi. Ne insanlar gördüm, ne... Bura ne olsun? Ne neydi bunlar? Uygarlık, krallık, ne? Akkoyunlar, hükümdarlık. Ay, neydi ki ya bu? Nasıl? Ne lan neydi ya? Aklıma gelmedi. Okey, şimdi çözelim. Ne insanlar gördüm, ne uygarlıklar geldi. Düşe kalk... Yo, düşe kalkayı değiştirecektik, unuttum. Ee, burayı uyduramıyorum herhalde. Biraz böyle anlık şimdi doğaçlama yapıyorum. Ee, ritim yani şiir gibi olacak yoksa. Düşe kalka geldim. Öyle bir şey yok yani. Jöttün dudum. Öyle bir şey uyduramadığım için. E zaten ondan sonra rolantiye dönüyor. Tamamen şu an rastgele açtım öyle dilimde dolanırken. Biraz düşünsem böyle bir on dakika sonra ben bunu açsam yayını falan, ben buraya deli gibi yazarım, hatta hit. Bakın e, seslenden arkadaşlar, gelin beraber şarkı yazalım burada. Buraya böyle biraz e, isyan bir müziği olsun. Yapalım, uydururuz, basit ondan. Şimdi yeter bu, ne yapıyorum ben yani. <laughs> Kendimi kaptırmışım burada. Bu dediğim gibi isimsiz camiden ayrılıyorum şimdi. Yukarıda çantamı alacağım. Saat dört buçuk falan geçti daha buradan. Midyat'a falan devam edeceğim. Burası da Hasankeyf Çarşısı. O tarihi dedikleri ama yeni yapılmış. Yakın tarihli çarşı.
Şimdi ise böyle döndüm, çantamı aldım. Böyle buradan Midyat yolu var ileride. Ana yola doğru yürümem lazım. Hava karardı, kararacak bir yarım saat içinde tamamen kararmış olur. Ben de hani yarım saat içinde yola varmış olurum. Bundan sonrasında bakalım Midyat mı, Mardin mi, ne bulursam artık herhangi bir daha merkezi, daha konaklayabileceğim bir yere doğru gitmeye çalışacağım. <laughs> İş, bakalım. Biraz zor gibi duruyor ama halledeceğiz. Umarım halledebiliriz. Adam lan adam, bu doğunun insanı adam. Bu karanlıkta çat diye durdu adam. Hem de ilk araba. Adam gibi adam. Şimdi tam Gercüş denen yere geldim. Çocuklar böyle dar geçite doğru dönüyorlardı. Beni sağ olsunlar Gercüş'ün girişine indirdiler. Buradan böyle merkezmiş. Bakalım. Havada karardı, saat kaç? yediye falan doğru geliyor. Bakalım. Gercüş mü, Midyat mı, Mardin mi, ne denk gelirse bakalım. Deneyeceğim. Göreceğiz hep beraber. Ve tekrardan selamlar. Saat şu an on iki ve ben Midyat'a geldim. Ee, orada artık yani kameram falan şarjı bitmiş, powerbank'im falan kahretsin, powerbank'im zaten çok az çalışıyordu. Bugün elimden düştü. Daha da hiç çalışmıyor artık. O yüzden orada şarjım bittiydi. Daha sonrasında e, geldim buradaki sağ olsun e, simit evinden. Burada böyle bir şeyler yedim hem. Daha sonrasında da telefonum ve kameramı biraz şarj ettim. Orada e, sabaha kadar açıkmış. Daha doğrusu on ikiden sonra ışıklar kapatılıyor. Daha sonrasında çocuk orada kalıyormuş. Polisten falan da izin aldım ama e, burada ortayla falan da tanıştım hatta buranın. Ondan sonra o, yani ben herhangi bir yerde kalamayacağımı ya da haber bekliyordum kalacağım yerlerden. Onlardan da mesaj gelmeyince boşa düştüm haliyle. Polise de haber verdim ama çocuk dedi ki abi de benim yetkim yok dedi. Patronu arayalım dedi. Patronu aradık ama patron telefon kapalıydı. Açık olsaydı bana kesin izin verecekti. Ama saat on ikiye doğru, on iki on var filan. E çocuk da dedi ki abi dedi, daha önce dedi ben dedi böyle bir problem yaşadım dedi. Ortaklı burası. Öteki, öteki patrondan gece üç buçukta gelmiş problem yaşamış dedi. Niye aldın yasak falan diye. Öyle olunca da çocuk da haklı olarak dedi abi kusura bakma dedim, hiç kardeşim sıkıntı yok. Sonuç olarak şu an saat on ikiye doğru geliyor. Midyat'tayım. Şöyle tam Midyat'ın merkezinde. Camlar falan da kapalı. Bakalım ee, şurada ileride petrol varmış. Gidin petrolde biraz oturayım, belki mescidi falan vardır. Yaslayacağız bakalım. Az önce geride kalmış bir otele girdim. Ya çok fahiş fiyatlar ya gerçekten yani Türkiye'nin en kötü yerinde bile öğretmene olmuş yetmiş seksen lira yani. Veremiyorum, gerçekten veremiyorum yani, bütçem falan çok. Habire o gün biraz para kastım. Bir şeyler sattım böyle biliyorsunuz dükkandan falan. Daha sonrasında kredi kartına ne bileyim K Y K şeyi falan derken Çektiler hemen parayı. Öyle olunca gene kaldık biz bize yani. Gittim dedim ki abi dedim bu lobide oturabilir miyim dedi. Dedi ben de elemanım. Dedim eyvallah dedim. Ama gerçekten bak her şey beni almayana on da saygı duyuyorum ama yani ben mesela ben patron olsam biri benim otelime gelip böyle böyle sadece lobide oturabilir miyim dese ve hiçbir poliste, jandarma arat sorgulat hiçbir şey yoksa da oturacak abi. Bence bunu yani benim elemanım almasa ben elemanıma kızarım yani. Bilmiyorum. Yine de herkesin kendi kararı. Tam oradan çıktım. Baktım panzerle polis bile yaptı. Gel gel dedi. Dedim sen gel lan buraya. Tabii ki de şaka böyle yaptım. <laughs> Hemen mehledim gittim yanlarda bile birkaç dakika sohbet ettik filan. Ondan sonra dediler tamam madem böyle falan diye. Zaten gittiydim ben polise de bilgi verdiydim. Dedi ki kardeş dedi sana diyeceğim tek şey Allah seni ıslah etsin dedi. <laughs> Dedim sağ ol abi eksik olma. Ondan sonra oradan ayrıldım. Opet'e gittim. Opet'te mescit falan yokmuş hiçbir yer. Ondan sonra ileride Shell varmış. Shell'e bakıyoruz mescide şimdi. Shell'de de bir şey yoksa tekrar döneceğiz. Bakalım ondan sonra saat on iki buçuğu geçti. altı saatim kaldı güneşin doğmasına. Ondan sonrası basit. Hayat çok acımasız değil mi ya? Ben böyle bir saat boyunca yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. O Shell'e de varamadım. Neredeymiş bu Shell anlamadım. Böyle en son yorulmuş ki tam böyle oturdum sağıma bir baktım. Porsche. Çok acımasız hayat ya. Ben de gariban gibi daha baksana çantam bile çıkarmamışım. Her an gidecekmişim yani. Böyle ilkokulda da çantasıyla oturan, bir ortamda ceketiyle oturan tipler vardır ya, onun gibi. O kadar ait değilim yani buraya. Adam Porsche var. Çok mutsuzum. <laughs> Allah kaza bela vermesin. Benim de evim var oğlum çantamda. Sırtımda hatta. Çok mutluyum. Allah daha çok Allah bizim, bizim de Porsche'umuz olur be. Bir şey olmaz be. Devam ki. Böyle bayağı bir süre yürüdükten sonra dolandım dolandım. Sonra böyle bir tane fırına denk geldim. Çaldım böyle kapısını falan. Ondan sonra Mehmet var sağ olsun, tam şu an tezgahın arkasında. Onunla konuştuk falan, dedi gel abi otur diye. Ustası geldi. O da dedi tamam dedi otur dedi. Sabaha kadar buradayım, saat biri geçti. Biraz oturdum ya da belki uyuklarsam uyuklayabilirim. En azından sıcak bir yerdeyiz. Bu Midyat'ın meşhur ekmeği. Ne diye geçiyor?
Halka. Halka ekmeği.
Halka. No, ama bunu siz tandırda pişirmiyorsunuz, fırında.
Yok, fırında. Şimdi tandırda da pişiren var, fırında da. Süryaniler hep fırında bunu yaparlar.
Evet, bu tandırda çünkü ortalar delik oluyordu. Ben dedim niye bu ortası böyle diye, dedi tandırı şeyinden.
Bu Süryanilerin eski ekmeği buranın.
Muhammed abi tam yirmi yıldır bu işi yapıyor ve muazzam. Önceden pide yapıyordum. Bu bunu bu sistemi kaç senedir yapıyorsun abi böyle?
Bunu, bu halka mı?
E yani böyle her gün hamur şeyi falan.
Abi yirmi senedir ben bu işteyim. Ama yeni bu somunda altı yıl oldu somun.
Evet, şu az önce yaptığını.
Bunu, bunu yirmi yıldır bunu yapıyorum yani.
Bu halkayı. O yüzden döndürmem falan çok çok iyi ya.
Evet.
O abi niye böyle sanki bir kabarcık varmış gibi içinde?
Abi bu mayalandığı için öyle oluyor.
Ha.
Mayalanıyor ya.
Bu un niye böyle sarı?
Abi bu kepek.
He.
Buğdayın e, kabuğu.
Un değil yani o.
Yok. Buğdayın kabuğu.
Kepek niye kepe yapıyorsunuz altını?
Kepek niye? Çünkü hem altı e, damak tadı daha güzel oluyor. Hem fırını fazla kirletmiyor.
He.
Yanmıyor fazla.
Anladım. Ama, ama sadece üstüne falan bir şey sürmüyorsunuz.
Yok. Üstüne hiçbir şey. Buharı açıyoruz biraz. Buhar da üstünü böyle kıza, e, rengini güzel yapıyor.
Şimdi size nerede yattığımı göstereyim böyle çuvallar. Hepsi bundan fındık kabuğu. Tam böyle şöyle uzandım biraz, böyle uzanabildiğim kadar saat üçü geçti. Tam saat üç buçuk falan. Böyle birkaç saat yatayım burada, o, pamuk gibi olur. Ondan sonra sabah devam ki. İyi geceler. Bu gece de rahatız çok şükür. <laughs> Hayatımda ilk defa fırında uyuyorum. Mükemmel. <laughs>